Gate Türkiye'den herkese selamlar. Tarihlerimiz 29 Mayıs 2023. Ben Sevcan Dedeoğlu. Kripto para piyasasında öne çıkan gelişmelerle karşınızdayım. Türkiye'de seçim gündemi geride kaldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeniden seçildi. Dolar TL banka kurunda 20.05, Tether Türk lirasında ise 20.91 fiyat seviyesinden geçiyor. Bitcoin ise ABD'deki borç tavanı krizinin olumlu sonuçlanma beklentisi ile beraber yeni haftaya 28 bin dolar seviyesinden giriş yaptı. Ethereum ise 1900 dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Cake sonunda yaşam belirtisi gösterdi ve bugün %13'ün üzerine yükselişle 1.77 dolar seviyesine ulaştı. JP Morgan stratejistleri ise altının ons fiyatı ile Bitcoin fiyatını karşılaştırdı. Bitcoin fiyatının 45 bin dolar seviyesinde olması gerektiğini raporladı. Pekin Yerel Yönetimi Teknoloji Zirvesi Forumu'nda Web3 ekosistemini desteklemek için bir Web3 raporu yayınladı. Gate TR'deki güncel gelişmelerden ve kripto para piyasasından anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı